Bugün sizlere sensörlerden bahsedeceğim. Sensörler nedir? Sensörler fiziksel büyüklükleri, ısı, ışık, manyetik alan, manyetik alan, mesafe ve benzeri algılayarak elektriksel sinyallere çeviren cihazlardır. İndüktif sensör, İndüktif sensörler metal nesnelerin varlığını algılamak için elektromanyetik alan kullanılır. Sadece metal cisimleri algılar. Temassız çalışır, endüstriyel otomasyonda yaygın olarak kullanılır. Kapasitif sensör ise kapasitif sensörler
Tamam. Öncelikle
hem metal hem de metal olmayan cisimleri algılayabilir. Katı, sıvı ve toz malzemeleri algılar. Cam, plastik gibi maddelerde çalışır. Tank seviye ölçümlerinde sık kullanılır. Optik sensör ise optik sensörler ışık ışınlarını kullanarak nesne algılaması yapar. Genellikle kızılötesi veya lazer ışığı kullanılır. Hızlı ve temassız algılamaya sahiptir. Şişe dolum konveyör sistemlerinde kullanılır. Kar- karşılıklı tip optik sensör. Evet, bu tip sensörler verici ve alıcı olmak üzere iki ayrı üniteden oluşur. Işık ışını kesildiğinde nesne algılanmış olur. Uzun mesafeden algılam- algılama mümkündür. Hassas ve güvenilir çalışma sağlar. Sensörlerin karşılaştırması ise indüktif sadece metaller içindir. E, kapasitif sensörler ise metal artı metal olmayan cisimler içindir. Optik sensörler ise ışık ışıkla algılama temassız sistemler içindir. Karşılıklı optikler ise en uzun menzilli ve en hassas tip sensörlerdir. Uygulama alanları ise otomasyon sistemleri, üretim hatları, güvenlik sistemleri, akıllı ev sistemleri, robotik uygulamalar. Sonuç ve özete gelirsek doğru sensör seçimi sistemin verimliliğini ve güvenliğini artırır. Uygulamanın ihtiyaçlarına göre sensör tipi belirlenmelidir.